Hayatımı söndürdün ulan! Hayatımı söndürdün! Aynı yerden devam edemezsin! Aynı yerden devam edemezsin Akçaalan! Dışarıda konuşalım! Oğlumu öldürdün ya! Çektin mi cezanı köpek? Yapma lütfen! Yapma!
O da acı çekiyor. O da neler geçirdi.
Nefes almaya hakkı yok onun.
Abi.
Senin nefes almaya hakkın yok.
Abi yazıktır, günahtır. Adam ceza.
Sami sok şunu içeri.
Hakkı yok senin.
Tamam.
Abi deme bana.
Abi.
Sen benim düşmanımsın. Abi deme bana. Bana abi deme.
Tamam sen benim Rıfat abi Allah aşkına.
Abi deme bana. Oğlum düşmanımsın sen benim.
Abi gel Allah aşkına yapma.
Kuzey.
Oğlum öleceğine sen ölseydin.
Kuzey ne olur gir içeriye.
Oğlum öleceğine sen ölseydin.
Kuzey ne olur. Kuzey gir.
Bana.
Kuzey.
Gir içeri.
Kuzey. Kuzey.
Niye söylemedin bu yılanın çıktığını bana?
Söyleyecektim abi gel.
Oğlumu öldürdü o benim.
İstemeden yaptı abi. Yıllardır konuşuyoruz gel.
Bitti.
Abi gel.
Kuzey.
Oğlum çürüdü gitti oğlum.
Kuzey.
Yaşayacak. Senin hatırın hiçbir şey
Kuzey oğlum.
Senin ne kadar sizin iyi insanlar olmanız bu gerçeği değiştirmiyor.
Ya. İşin bir de bu yanı var anneciğim. Hayatım boyunca taşıyacağım bir yük daha var üzerimde artık. İşin bu tarafını önceden düşünememiştik.
Özür dilerim. Özür dilerim.